Merhaba. Arkadaşlar okul yok. Kar yağıyor. Şu anda yani bayağı bir kar yağıyor. Okul yok. Ben okula gitmişim arkadaşlar. O kadar salağım. İşte benim gerizekalılığımdan okul yok. Yok, yok. Evet arkadaşlar. Biz yukarı doğru çıkalım. Gerçekten de üşüdüm. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çok kötü ya, kar bastırdı. Gerçekten de kötü bastırdı. Şu anda hızlı gitmem lazım. Kar şu an kötü bastırdı yani. Bayağı bastırdı bakın. Bayağı bayağı bastırdı kar. Hızlı hızlı gideyim arkadaşlar. Yani tutar bu kar. Arkadaşlar karla bir gün. <laughs> Karla bir günümüz. Arkadaşlar çok kötü yağıyor. Yani ben dedim Bursa'ya tutmaz ama bir anda tuttu arkadaşlar. Hiç akşam fırtına vardı, hiç tutmadı ama herhalde akşam tutmuş arkadaşlar. Akşam yani şey yapmış. Bir anda yağdı kesin. Şey gene. Yani lapa lapa eller. En sevmediğim lapa kar arkadaşlar. Ya da sulu kar. Arkadaşlar şu anda bayağı bir yani gözüme gözüme yağıyor. Karı zaten ilk ben gördüm. 7.30'da kalk sen. Ondan sonra okula git, okul olmasın. Yani bu akılsızlığım arkadaşlar beni çok yordu. <sighs> Ey akıllı. Arkadaşlar işte abone like beğeni atarım. Yorum atarsanız sevinirim. Videolarımıza devam edeceğiz. Şimdi videoyu kapatacağım. Kötü yani. Çok kötü yağıyor. Okul yok, ben okula gidiyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.